Yehova şahitleri geziyor. Medeni insanlar, fikir özgürlüğü. Hristiyanlar çıkmış, Allah'a çocuk edinmiş, ilahlar edinmiş. Hristiyanlığı yayıyorlar, misyonerliği yayıyorlar. Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de hatalar, yanlışlar, uydurmalar olduğunu dile getiriyorlar, bir şey yok. Fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, Allah dedim mi, din dedi mi, gerici yobazlar. Bugün Balat'a gidiyoruz, bir bakıyoruz oralarda, değil mi? Ne yapılmış oralar? Oho! O tarafta bir çalışma yapılıyor. Ne çalışması? Ya çalışma olsun da biz de çalışalım. Ne çalışması? Bütün film sektörleri oraya gelmiş, oralarda film çeviriyorlar devamlı. Orayı bir çafçaflatıyorlar. Vatikan projesi var oralarda. Bir bakıyorsun adam çıkıyor diyor ki buradaki diyor şu gördüğün gençler diyor. Hepsi diyor Müslümanlıktan dönme diyor. Hristiyan olmuş gençler. Ne yapılmış? Efendim onlara kimilerine Avrupa vaadi, kimilerine güzel hayat vaadi, kimilerine para, kimilerine bir şey. Kandırma, kandırma, kandırma. Çocukları dinden, imandan, İslam'dan uzaklaştırma, dinden etme çalışmaları var. Sen de Allah dedin. Ya sen ne karıştırıyorsun çocuğun kafasını? Çocuğun kafasını karıştırmayın. İstediği gibi yaşasın, istediğini seçsin. Sen istediği gibi yaşamasına müsaade etmiyorsun ki. Sen bir tarafa yönlendiriyorsun. Bu çocuk anasından, babadan, dededen, atadan İslam gelmiş. Sen ona yürüdüğü yoldan başka yola çeviriyorsun. Biz de diyoruz ki ananın, babanın, atanın geldiği hak yol, İslam yolunda devam et yolu, o evladım yolun doğru yol. Yürüdüğün yol hak yol. Kitabın hak, peygamberin hak, dinin hak, Allah'ın hak. Bunların dininde de, imanında da her şeyinde sorun var. Daha ilah inancında sorun var. En ana nokta ilah. 3 tane ilah var. Baba, oğul, kutsal ruh. Yani bir şey hak, hakikatle alakası olmayan bir şeyi söyleyenler bu dev memlekette şakşaklanıyor. Ama hakkı, hakikati, Allah'ı, İslam'ı söyleyenler, davet edenler gerici oluyor, yobaz oluyor, insanların kafasını karıştırıyor oluyor. Uyanık olalım. Hep beraber etrafımızda iman, İslam çalışması yapalım. Gençleri imana, İslam'a, ibadete, kulluğa teşvik edelim.